Verilenlere göre arkadaşlar doğrunun denklemi nedir demiş. Şimdi y eşittir x doğrusuna göre simetri alınırken arkadaşlar x y iken ne olacak? Yer değiştirme olacaktı. Y x olacaktı arkadaşlar. O zaman buradaki x yerine ben y yazacağım. Y yerine de ne yazacağım? X yazacağım. Evet, denklemi düzenleme yaptığımız zaman arkadaşlar ne olur? üç y eksi x, şıklara bakıyorum. üç y'li yok. O zaman denklemi öbür tarafa atarsak ne olur? X eksi üç y eksi bir eşittir sıfır gelir. Yani bakıyorsunuz denklemde üç y yoksa öbür tarafa attım, eksi üç y var. Denklemin öbür tarafına atabiliyoruz. Eşitsizliğin öbür tarafına. Evet, bu noktanın y eşittir sıfır doğrusu ne demek arkadaşlar? X ekseni demek. X ekseni demek. Evet. Önce alalım. A noktamız kaçmış arkadaşlar? A noktamız üçe eksi dört. Bunun diyor y eşittir sıfır doğrusu. Yani x eksenine göre simetri ne olur diyor. X eksenine göre simetri alınca arkadaşlar x'te bir değişme olmuyordu. Y'si ne oluyordu ama? İşaret değiştiriyordu. Eksi dörttü. Y'si ne olacak? Artı dört olacak. Sonra B noktasının da diyor y eksenine göre simetriği C ise, yani y eksenine göre simetriğinde ne yapıyorduk arkadaşlar? Bu sefer de y işaret değiştiriyor. X işaret değiştirmiyordu değil mi? Y eksenine göre simetriğinde Y'de bir değişme yok. Ama X işaret değiştirecek arkadaşlar. X'i eksi üç, Y'si ne olacak? dört olacak değil mi? Y eksenine göre. Evet, bize diyor ki A ile C arasındaki uzaklığı bulunuz. O zaman iki nokta arasındaki uzaklık yapıyorum. üç eksi eksi üçün karesi. Yani x'ler farkının karesi artı y'ler farkının karesi. Bunun da kareköküydü. Evet, altının karesi artı sekizin karesi. altı sekiz ne özel üçgenimiz vardı arkadaşlar? on özel üçgenimiz vardı. A noktasının y eşittir x doğrusuna göre yansıması B. Evet, y eşittir x'te ne yapıyorduk arkadaşlar? Sadece yer değiştiriyorduk. X y iken ne oluyordu? Y x oluyordu değil mi? O zaman burada yer değiştirdiğim zaman üçe ne oldu arkadaşlar? Eksi iki oldu. Bu B noktasının da orijine göre yansıması. Orijine göre ne oluyordu arkadaşlar? İkisi de işaret değiştiriyordu. Yani artı üç de eksi üç olacak. Eksi iki de artı iki olacak. C noktası olduğuna göre C noktasını soruyor. A şıkkı. Evet, bir nokta vermiş arkadaşlar. Bu doğrusuna göre simetri olan nokta nedir? Şimdi arkadaşlar y eşittir mx artı n şeklindeki denklemlerde m'imiz artı eksi bir ise sadece noktayı denklemde yerine yazıp y'yi buluyoruz. Böyle bir kısa yolumuz var. Yani ben x yerine iki yazıp da y neyi bulacakmışım? Y'yi bulacakmışım. X yerine iki yazdım.
X yerine iki yazdığım zaman y'yi ne buldum arkadaşlar? yedi. Şıklarda bakıyorum. Y yedi olan başka var mı? Yok. Hemen işaretliyorsunuz. Bu kadar. Y'ye bir verelim şimdi de. X eksi bir artı beş eşittir sıfırdan. Burada ne kaldı? Artı dört. Diğer tarafa atarsak x'imiz ne olacakmış arkadaşlar? Eksi dört kalacakmış. Ama dikkat edin, sadece eğim artı eksi bir olursa bu kural geçerli. Hemen noktayı denklemde yerine yaz. Onun simetrisi olan noktayı buluyorsunuz. A noktasının y eşittir eksi x doğrusuna göre simetri olan nokta B noktası bu doğru üzerinde ise A kaçtır? Şimdi y eşittir eksi x'te arkadaşlar hem yer hem işaret değişiyordu. Yani eksi iki ise artı iki olacak. Artı A ise eksi A olacak. Hem yer hem işaret değiştiriyordu. Bu nokta bu denklemi sağlıyormuş. O zaman x yerine iki, y yerine eksi A, eksi A yazalım. Evet arkadaşlar, eksi a'yı diğer tarafa atarsam artı a olur. dörtten de eksi beşi topladığım zaman eksi bir gelir. Evet, bu doğrusunun x eksenine göre simetriği nedir? Arkadaşlar x y'nin x eksenine göre simetrisi ne olurdu? X'te bir değişme olmazdı ama y'si ne olurdu? İşaret değiştirirdi değil mi? Evet, bu nokta x eksenine göre simetri olan bu olacak. Yani x yerine yine x yazacağım. Y yerine ne yazacakmışım arkadaşlar? Eksi y yazacakmışım. O zaman artı y olur. sıfır olur. Evet, bu O x eksenine göre ne yaptık? Denklemi düzenledik. Sonra bu noktadan geçiyor ise nokta denklemi ne yapardı arkadaşlar? Sağlar. X yerine eksi bir, y yerine üç yazdığım zaman evet, buradan P'yi ne buluruz arkadaşlar? Eksi bir buluruz değil mi? Evet, analitik düzlemde bir noktanın bu doğruya göre simetriği bu ise demiş. Yani adam bana iki tane nokta veriyor arkadaşlar. Bu iki noktanın arasında da bu doğru geçiyorsa bu noktanın orta noktası bu denklemi sağlamak zorunda değil mi? Evet, sağlamak zorunda. O zaman toplayıp ikiye bölelim. Orta nokta yapalım arkadaşlar. dört ile eksi ikiyi topla ikiye böl. beş ile de biri topla ikiye böl. dörtten iki çıkarsa iki kalır. ikiye böldüğüm zaman bir. beş bir daha altı, yarısı üç. Demek ki bire üç bu noktayı denklemi ne yapmak zorunda? Sağlamak zorunda. X yerine bir, Y yerine üç yazdığımız zaman arkadaşlar üç eşittir A artı B olur. Zaten bize de A artı B'yi soruyordu. Onu da ne bulmuş oldum? üç bulmuş oldum. A noktasının x eşittir üç doğrusuna göre simetriği. Evet arkadaşlar, ikiye üç A noktamızı alalım. Bunun diyor x eşittir üç doğrusuna göre simetri. Şimdi iki tane çarpıyorduk buna. X'i iki tane çarpıyorduk. Sonra x'i çıkartıyorduk. iki virgül üç.
Evet, B noktası demiş buna. B noktamız ne oldu arkadaşlar? iki kere üç altı. altıdan iki çıkarsa dörde üç oldu. Sonra bu B noktamızın dörde üçün y eşittir iki doğrusuna göre simetri. X'te bir oynama yapmıyoruz bu sefer. Y'yi iki tane çarpıyoruz. iki çarpı iki eksi üç diyoruz arkadaşlar. Evet, dört virgül iki kere iki dört. dörtten üç çıkarsa ne kalır? bir kaldı. Buna da bize ne demiş? C noktası demiş. A ile C arasındaki uzaklığı soruyor bize. İki nokta arasındaki uzaklık yapmamızı istiyor. Yani dört eksi ikinin karesi artı bir eksi üçün karesinin karekökü. Evet, ikinin karesi dört, ikinin karesi dört, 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 sekiz yapar. Kök sekiz de dışarıya ne olarak çıkar arkadaşlar? iki kök iki olarak çıkar.